Merhaba arkadaşlar, bugün size Mutant Dövüşleri diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Çok beğenirsiniz umarım. Ekran böyle olsa iyi mi arkadaşlar? Heh. Play diyelim. Olsun. Ben bu oyunu oynadım daha demin arkadaşlar. Video çekmeye aklıma şimdi geldi. Şöyle eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. Hı. Şimdi köpeğimiz bu halde. Ama bu manyak bir halde. İlk başta benden diyor. Şuna tıklayalım. Bu tek bir bölümlük arkadaşlar. Ya da tek bölümlük olmasın. Bu arada ben biraz erken başladım oyuna. Yiyeceğim seni lan. Bitireceğim. Yine bende. Ben de bu sefer yine ağız yapayım en iyisi. Hmm. Yumruk atalım. Yumruk atalım. Öldürdük neredeyse iki. Bu öldü arkadaşlar. Bir dakika şöyle kamerayı tutayım da. Kamerayı şöyle tutalım. Şimdi mal gibi tuttum. Manyak gibi bir şey dönüştük yine. To battle.
Kolay bir oyun olduğu için bunu kamerayla çekebiliyorum. Şöyle bir altak yapalım. Canı azıcık gitti. Tamam, bu can kullandı. Sonra taklaya, bunu ben taklaya getireceğim arkadaşlar. Bu arada on sekiz abone olmasını isterim. Mesela şu videonun başına söylüyorum ya. Şöyle bir koyalım. Oh. Bugün okula gitmedim, o yüzden video çektim. Çekin. Bugün de çektim ama çek, çek, çektim olmadı, unuttum arkadaşlar. Bir tane daha yumruk atayım, ne dersiniz? beş altı dakika olacak böyle oyunlar. Bu oyun serisi bitti. Diamond Rush'a başlayacağız. Hadi geber artık ya. Hadi geber ya. Ya can doldurup duruyor ya gerizekalı ya. O zaman ben de senin popona bir vuruyorum. <coughs> Aha. Ettim sen şimdi ağzına. Şimdi ne yap ne yapacaksın şimdi? Ulan. Ne atak yaptı şerefsiz. Eşek seni. Aha şimdiki atak, atak gidiyor. Lan can doldurup durma bebe. Bu da bir şey nasıl. Şöyle yapalım. Ekran biraz kötü gösterebilir arkadaşlar. Nefes iyi bir şey yapmadı. Öyle mal gibi yapılıyor. Ben şimdi bunu öldüreceğim. Bay bay. Aa, bir şey yaramadı. Şimdi bu tamam, bunun işi kolay. Benim işim kolay. Bay bay. Tamam arkadaşlar, buraya gitti. Yani, aa bu şeyler iyisin. Bu videoyu burada bitirelim isterseniz arkadaşlar. Ben şu fight'ı da oynayacağım. Oynayalım mı fight'ı? Yok arkadaşlar. Bu, bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da arkadaşlar. Durmadan kontrol edeceğim. Ve durmadan oyunlar çekeceğim. Ama hafta sonları belki. Hafta içleri çok zor arkadaşlar. Şöyle bakalım, oturalım. Tamam arkadaşlar, görüşürüz.